Merhaba, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün yeni evimde, yeni minnoş, ufak kutu gibi evimde yeni misafirlerim var. Çok sevdiğim İzmit'ten arkadaşlarım gelecek bu akşam bize. Her sene onlar kendi ortamlarında yılbaşı ağacı süslüyorlar. Birinin evinde biri yılbaşı ağacı alıyor. O yılbaşı ağacını süslüyorlar hep birlikte. Süsleri onlar getiriyor. Bu sene de yeni bir eve taşındığım için, yeni evde olduğum için bana gelmek istediler. Ben de çok mutlu oldum. Uzun zamandan beri davet ediyordum zaten onları. Birazdan kapı çalacak, onlar gelecekler. Bu akşam ne yapacağız? Bu akşam şu arkamda görmüş olduğunuz çam ağacını süsleyeceğiz. Ben birazcık süsledim. Onlara ufak hediyeler hazırladım. Umarım beğenirler. İsterseniz hem çam ağacının detaylarına bakalım hem de onlar için çok güzel lezzetli şeyler hazırladık. Onları da size göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim ben size. Böyle ufak süsler aldım. Noel Baba var ucunda. Bir tek bunu taktım. Diğerleri burada. Onları hep birlikte yerleştireceğiz. Bir tane erkek geliyor <laughs> aramıza Sadun. O yüzden ona şöyle bir çorap hediye edeceğim. Kardan adamlı. Gelen hem cinslerime de böyle geyikli çoraplar hediye aldım. Böyle bir çam ağacım var. Şimdi bu çam ağacı gecenin sonunda çok güzel olacak, renklenecek. Hatta şuradan ben ışığını da açayım. Çok fazla belli olmasa bile yine de aralarda belli birkaç ışık. Şöyle kokinalar aldım. Ben sosyal medya hesaplarımda paylaşıyordum zaten. Uzun zamandan beri bunlardan istediğimi. Bunlardan aldım. Burada pazarda buldum bunlardan. Böyle de anneciğimle birlikte lezzetli atıştırmalıklardan yaptık. Babam yaptı bazılarını da. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Şimdi bakalım, onları bekliyorum şu anda. Umarım çok güzel geçecek bu akşam. Çok heyecanlıyım. Çünkü ben yeni taşındım bu eve ve ilk defa misafir ağırlayacağım. Bu kadar fazla sayıda. Çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel geçer. Videonun devamını merak ediyorsanız ki bence edin lütfen, bana destek olmuş olursunuz. Devamını izlemeyi unutmayın. Sakın kapatmayın. Görüşürüz. Misafirlerim geliyor.
Biz geldik. Geldik. Biz geldik.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upsot. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Evet, şimdi yemeklerimizi yedik. Şöyle göstereyim ben, arkadalar.
Ay ne güzelmiş gerçekten.
Senem'in doğum gününde ben yanında olamamıştım. Onlar kutlamıştı. O yüzden bir tane ufak pasta aldık. Şimdi o üfleyecek. Hem yeni yıl dileklerini dileyecek hem de bizimle birlikte doğum günü dileklerini dileyecek.
Okey.
Evet, bekliyoruz.
Üflüyorum.
Doğdun Senem,
Herkese sağlık, mutluluk diliyorum
Ki
iyi ki doğdun.
arkadaşlar.
Don Senem.
doğdun Senem.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun,
Doğum günün kutlu olsun.
Doğdun, mutlu yıllar sana.
iyi ki doğdun sana.
Ay pardon.
Dileğini diledin mi?
Tabii herkese sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum.
En kötü günümüz böyle olsun.
Hadi bakalım.
Evet. O ne?
Oo! Hang loose.
Yeni bir aşk, yeni bir ev, <laughs> yeni gelecek bir sebep lazım.
Yeni bir Ay yeni bir aşk desem olmaz, ben ne desem acaba?
Sen de mi? Evet.
Ben demeyeyim.
Sen o zaman aşkımı tazelemek istiyorum.
Yeni şişe.
Ay aşkınla birlikte olmak istiyorum.
Ay. Savaş abiyi de öpüyoruz buradan.
Evet.
Evet, Çağla şu anda yolda. Birazdan o da gelecek. Aramızda olmayan Sevim ablayı öptük demin. Sunay'ı da çok öpüyoruz. Aramızda yoklar ama bir sonraki organizasyonda inşallah hep birlikte olacağız.
Trafikte olan.
Evet.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail Ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upsot. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upsot.
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and then we got upsot. Oh, jingle bells.